Bugünkü videomuzda sizlere saunamız hakkında bir takım teknik bilgiler vereceğim. Öncelikle belirtmek isterim ki saunamızda kullanılan tüm malzemeler antikanserojen olarak seçilmiş olup kumaşları ftalatsız kumaştır. Yani kanserojen madde çıkarmayan malzemelerdir. İkincisi, güvenlik önlemlerimizi iki kısımda toplayacağım. Birincisi, elektrik kumanda panosunda sigortalı sistem vardır. Herhangi bir arıza durumunda otomatikman enerjiyi kendisi kesecektir. İkinci güvenlik kısmı, saunamızın içerisindeki ısıtma sistemimizin üzerinde çift termostatımız bulunmaktadır. Bu termostatlarımız sauna bünyesindeki ısıyı 65 santigrat derecede sabit tutar. Dolayısıyla sizlerin herhangi bir ısı ayarı yapmanıza gerek kalmamıştır.